Icardi onun önünden geçti. Kerem. Efecan sıyrılma arayışında. Maçın ilk faulü. Şaboy araya girdi. Ceza alanı içine tehlike büyüyebilir. Dönemiyor içeriye ilk anda Icardi. Galatasaray etkili olabilir. Ceza alana doğru Rashica. Şut. Mertens'ten yavaş bir şut. Arkasına. Şimdi Icardi sarktı. Icardi kafayla aşırdı. Runarsson. Runarsson. Ceza alanı çok hareketli. Orta geliyor. Kale alana bir kafa gol. İleri çıktı, golünü attı. Abdülkerim attı on dördüncü dakika. Galatasaray bir sıfır. Havalandırdı Adekugbe'nin olduğu yere doğru. Topu hızlı Adekugbe yetişme arayışında. Çeviriyor içeriye doğru. Yusuf ceza alanında. Kale alanda doğru Muslera. Muslera bu arada hakem penaltı. Penaltıyı verdi. Efecan geldi. Efecan bir bir. Efecan attı, bir bir oldu. Sevinme sırası Alanya. Andırdı Abdülkerim Adekugbe orta hazırlığı. Sert gönderdi kale alanına Runarsson. Cavaleiro yeniden bir kez daha Yusuf ortaladı. Efecan dokunamadı, ikinci hamle. Adekugbe karşısında çevirdi. Muslera kale alanı Nelson. Yusuf ortaladı ceza alanı, Cavaleiro dokunamadı. Biz Mertens sol ayak vurdu, dışarı attı. Bırakmadı ama atak sürüyor Mertens. Çevirdi ceza alanına, gol pozisyonu, gol. Topu ağlarda Icardi. Golcü sahnede. Mauro Icardi. kırk ikinci dakika iki bir. Yıkandı. Orta şimdi uzak bölgeye. Gol pozisyonu kafa. Runarsson. Barış Alper süratle taşıyor. Barış Alper kaleye baktı. Vurdu. Geçemedi rakibini. Oliveira. Mertens. Yerde kalıyor. Kar çıkıyor. Gol. Süper bir gol attı. Mertens. kırk sekizinci dakika. Mertens üç bir. Ve Zinedine Ferhat. İşaret geldi. Efkan. Efkan vurdu. Top yolu. Gol pozisyonu sağ ayak. Vurdu Runarsson. Adekugbe çevirdi ortaya doğru. Rashica. Rashica. altmış üçüncü dakika dört bir. Rashica. Orta geldi uzak bölgeye doğru. Yusuf yükseldi. Muslera. Tehlike büyüyor. Adekugbe çaprazla vurdu Runarsson. Şuna doğru Doumbia geldi. Oliveira. Lusamba kaleye baktı, vurdu. Döndü. Kanada doğru. Rashica, Rasul bırakmadı ama atak sürüyor Mertens. Çevirdi ceza alanına, gol pozisyonu, gol. Topu ağlarda Icardi. Golcü sahnede. Ma Ceza alanı çok hareketli. Orta geliyor. Kale alana bir kafa gol. İleri çıktı, golünü attı. Abdülkerim.
Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim.